Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir kutu açılımı yapacağız. Kendime çok güzel bir hediye aldım. Ee, YouTube paramla e, yine YouTube'a yatırım yaptım arkadaşlar. E, bu üçüncü e, tripodum. Birincisi çok küçüktü. E, ikincisi normal bir büyüklükteydi ama lambası yoktu. Bu üçüncü tripodumu da böyle e, lambalı ışıklı aldım. Çünkü bunu daha rahat kullanacağımı düşünüyorum. E, elimin gölgesi yaptığım yemeklerin üzerine düştüğü için e, diğer tripodumu çok rahat kullanamadım. Bu tripodum çok daha iyi olacak. Tripodun içerisinden, paketinden böyle bir ayak çıktı. Ee, evet, lambası var. Şimdi lambanın içerisindeki, paketin içerisindekileri çıkarayım. Yuvarlak bir floresan ampulü var. Ee, kamerayı takmak için, daha doğrusu telefonu takmak için, tamamen kamera takılmıyor buna. Ee, normal telefon takılıyor. Telefon tutucusu ve onun da e, yine tripoda bağlamak için, ayağa bağlamak için e, içinden bir parçası çıktı. Bu parçayı yuvarlak ışığın içerisine takacağız. O e, telefon tutucusu ve aşağı yukarı e, eğilen bir spiral şeklinde de borusu var. O telefonumu e, aşağı veya da yukarı tutmamı rahatlatacak. Onu sağlıyor. Şimdi güzelce ayak, e, telefon tutacak yerin ayak kısmını sıkıştırıyoruz. Şimdi alt kısmına da diğer parçasını geçirip onu da sıkıştırıyorum. Bu iki parçayı da yine o yuvarlak lambanın arasından geçireceğiz. Evet, bu telefon tutucusu.
Tamam, orayı sıkıştırdığını gösteriyoruz. Tamam.
Tamam, dur. Oldu bu sefer.
Tamam. Onu göster. Evet, bu e, kamera tutucumuz, telefon.
Bu e, tripodun açılan ayak kısmına lambanın bağlanması için gerekli bir e, aparat. Onu lambaya tutturuyorum. O kısma da yine açılan ayak kısmını tutturacağız. Lambanın sağa sola e, eğilmesini sağlıyor. Onu da tam şu ortadaki boşluğa, o vidaya tutturacağım. Bu tripodun kuruluşunu da yine kızımla beraber yaptık. O bana yardımcı oldu. Sağ olsun. Teşekkür ediyorum ona da. Evet, bu e, telefonumuzun tutucusu.
Şimdi bu e, parçaları taktıktan sonra tripodun açılan e, ayak kısmını da e, lambaya tutturacağız. Evet, o kısmını da güzelce e, ayak kısmına tutturuyorum. İyice sıkıştırıyoruz ki e, ayak ve lamba kıpırdamasın diye. İşlemden sonra tripodumuzun açılışını yapacağız. Ayak kısmını açıyoruz önce. Alt kısmında bir vida var. O vidayı gevşetip e, ayakları açacağız. Ayakları açtıktan sonra da o alttaki vidayı sıkıştırıyoruz. Ayakları sabitliyor çünkü. Sonrasında boyunu uzatıyorum. Boyu gerçekten uzun arkadaşlar. Bayağı iki metreyi geçen bir şey var, boy ölçüsü var. Açma kapama düğmeleri var. Lambayı açıyoruz. Işığını yükseltme, alçaltma ve renk değiştirmesi var. Burası da şarj makinesine takılan yer. Tripodu fişe taktım. Açma düğmesinden e, düğmeden açtık ve artı tuşuyla ışığını arttırıyoruz. Eksi tuşuyla ışığını azaltıyoruz. Bir de ortadaki düğmesiyle de e, lambanın rengini değiştiriyoruz. E, üç aşamalık rengi var. üç tane renk değiştiriyor arkadaşlar. Onu da ortadaki tuşla yapıyoruz. Tripodumun kullanışı çok kolay. Orta kısma şimdi telefonu nasıl taktığımı onu da sizlere göstermek istiyorum. E, boyuna bakın, bayağı bir kapının boyu kadar var. E, ayakları da çok geniş, açısı çok iyi olduğu için e, hareket etmiyor, çok rahat. Lambası yine sağa sola, aşağı yukarı e, hareket ettirebiliyoruz. A- aşağıdaki düğmeyi çevirip açtıktan sonra her tarafa dönebiliyor. Onu sıkıştırdıktan sonra da dönmesi duruyor. Yani sabitleyebiliyoruz. Burası da telefonun yine aşağı yukarı sağa sola çevirme kısmı. Şimdi bu e, telefon aparatına takma yerine e, telefonu da takacağız. Şu şekilde telefonumuzu aşağıya çevirerek video çekimini yapabiliyoruz öyle. Yukarı kaldırıp da yapabilirsiniz. Yan da çevirebilirsiniz. Her şekilde e, hareketli bir rahatlık sağlıyor. Hareketli bir alan orası.
Evet arkadaşlar, ben bu tripodu uygun fiyata aldım. Hepsi buradan aldım. yüz on liraya aldım. E, sizler de isterseniz internet, Hepsi buradanın internet sitesine girip inceleyebilirsiniz. Şu anda kullanıyorum. E, çok da memnunum. Almak isteyen arkadaşlarıma tavsiye ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini de açarsanız başka videolarımdan da haberdar olursunuz. Sizler de ihtiyacınız varsa alın arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle yaşamda kalın. Görüşmek üzere.